O gece belki de teorileri gerçek, gerçekler ise birer komplo teorisi olacaktı. Alo ya benim içimde bir sıkıntı var. Bunu söylemezsem olmaz. Biz ne yapalım biliyor musun? Biz aya gittik diyelim. Ama gitmeyelim. Kim bilecek kardeşim 50 sene sonra da Mars'a gittik deriz. Vergi dairesi mi bu? Her ay aya mı gidip geleceğiz? Diyelim ki bizim bir arkadaş var diyelim. O diyelim gitmiş diyelim. Bir şey yok ki diyelim orada hani. Bak adam evrak ediyor. çıplak çıplak tas yok. Suyu kaldırma kuvvetini buluyor bedava. Yer çekimi buluyor bedava. Aya gittik öyle kaç milyar dolar öyle yağma yok. Elmanın kilosu kaç para? Astronotu kıyafeti kaç para? Ben de masrafsız buluş istiyorum. Buradan biz de ayı keşfettik diyelim. Bu sefer de Hindistan'a gidelim. Diyelim ki iş tutturamıyoruz. Allah Allah. Sıçtığımın roketi yükselmiyor. Apollo 8, 9, 10. Kaça kadar? Apollo 1453'e kadar roket mi göndereceğim yukarı be? Çok uzak. Gidemeyiz. Alo iyi günler. Komünistlerle mi görüşüyorum? Dağılmayın. Bir şey soracağım. Şimdi siz abi uzaya çıktınız ya. Biz de diyorum ki biz Ay'a mı gitmesek? Ya tamam siz çıktınız da biz de Ay'a mı gitmesek? Ben diğer ülkelerle de konuştum. Hindistan uzaya uydu fırlatacak. Fransızlar sanat filmi çekecek. Japonlar da Hentai mozaikleyecek. Sizin için uygun olur mu? Valla çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben size bir tane hediye gönderdim. Alet çantası. içinde sadece çekiç orak var. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarkovski'ye selamlar. Görüşürüz. Ben Sovyetlerle konuştum. Tamam. Yalnız Tarkovski demişken aklıma geldi. Bana Stanley Kübrik'in numarasını bulun. Merhaba Kübrik Bey. Ben NASA'dan arıyorum. İsmim Özgü Turan. Biz diyoruz ki ya bir Ay'a gitmeden önce acaba sinema ortamında mı Ay'a gitsek hani nasıl gözüküyor acaba estetik mi diye öyle bir planımız var. Biz şimdi sizin 2001 uzay macerası filminiz var ya onun aynısının birebir e 69 uzay macerası şeklinde çekebilir miyiz acaba? Maymutsuz ve siyah taşsız olacak. Hayırlı işler ya bizim iki kamyon ince ay kumu vardı ne oldu Stüdyoya gelecek Hollywood. Venüs'ün halkalarını PVC borudan değil de şeritlette yapabilir miyiz? Emin misin Satürn halkası olduğuna? Dur ben sana döneceğim bir saniye. Kardeşim ben Venüs'e koyacağız demedim mi halka ya? Niye Satürn'e koyuyorsunuz? Kafanızdan halka uyduruyorsunuz ya. Kaç gezegendeyiz şu an? 9 çok onu 8 yapalım. 16 da çok attığımız belli olur. Kafamızdan uydurduğumuz belli olur. En küçük Plüton mu? At gitsin Plüton'u ya. Bir şey olmaz sonra geri alırız ya. Yok ben konuşurum Plüton'la. Alo Plüton mu? Konya kadar yüzü ölçümüm var. Gelmişim burada artistik yapıyorsun. Plüton tamam. Siz bu Mars'ın kırmızısını biraz arttırın orada. Küçük Jüpiter'e çarpıyor. Ay'ı bir tık sola alın. Dönüyor mu? De, tamam bırak dönsün. Jüpiter'e bilmiyorum hiç gitmedim. Diyorlar ama arkadaşlar. Kimi arıyordum lan ben kafam karıştı ya. En son kimi aradım? Siz dedi Ay'a hiç gitmenize gerek yok dedi. Ben dedi bunun aynısının birebir olarak diyor. Kurgu teslim montaj teslim şeklinde. Stüdyoda 1 milyon dolara çekerim dedi başkanım. Alo bana acil bilim adamlarından bir kurul ayarlayın. Yalnız bu şerefsiz Einstein olmasın. Einstein ne yapıyor biliyor musun? Bak sen şimdi adama teorem sallayayım diyor kafamdan. Deyim ki diyor zaman diyeyim göreceli diyeyim diyor. Karısı diyor ki yok derlerse diyor ne olacak diyor. E diyor. Yoksa diyor işte diyor zaman göreceli diyor. Kime göre yok neye göre yok. İnanırlarsa ekime İnanmazlarsa eştir mc kare diyor. İyi günler Tesla be size çok özel bir soru soracağım. Bu Red Alert de Tesla tanklar niye çabuk yok oluyor ya? Apokalips gibi dayanmıyor. Sizin alakanız yok mu? Yuri'yi tanımıyor musunuz Yuri? Ya bırak şimdi beni yeme ya. Bana komplo sökmez. Bana sökmez ben NASA'da çalışıyorum. Tesla öldü falan. Bana sökmez. Dünyaya ne dedik en son ben buraya not alıyorum da. Orijinali ne bunun dünyanın? Nişan tepsisi mi çiğ köfte gibi mi? İn ki yukarılardan bastık falan böyle bir kafa karıştırıcı bir terimsel bir şeyle söyleyin anlaşılmasın yalan söyledim hani sonra ortaya çıkarsa biz zaten yuvarlak demedik diyelim UFO'yu şimdi açıklamayın ya şimdi şimdi açıklamayın 2020 gibi açıkladılar geçen hafta açıkladılar UFO var dediler halbuki var biz ne demiştik var demiştik İşte o zaman onlar da ne oldu şimdi ben haklı çıktım nasıl aya gitti gitmedi bence gitmedi değil gitmedi zaten Gitmedi. Ben araştırdım, öğrendim. Gitmedi. Dünyada düzdür. Buradan beylik düzüne düz. Biraz daha düz olsa zaten düz oluyor. Ne kadar yuvarlak olabilir yani? Kaç kilometre beylik düzü burada? 60-70 var. Dünyanın yüz ölçümü kaç? Ben bilimsel şekilde konuşuyorum. Derhal dünyanın en zengin ailelerine haber verin. Dünya yöneten ailelerine haber verin. Komple teorimizi çözmüş olabilirler. Yakalandık şu an.